Vefasız mı? Bırak, gitsin diyorum. Sen gayret edersin, umut tükenmez. Yaralı yüreğim n'etsin diyorum. Derinleşir yaram, sevgin silinmez. Kolay mı sandınız bırakıp gitmek? Seveni sözünle eziyet etmek. Sana yakışmıyor çelişki itmek. Derinleşir yaram, sevgin bilinmez. Candan seviyordun, ne oldu yoldaştın? Hele sırttan vuran olma, koldaştın. Elinden tutarken bana sırdaştı. Derinleşir yaram, sevgin bölünmez. Sırra kalem bastı, çektim elimi. Sustum bu yaşta, tuttum dilimi. Hüznün nasıl büktü özgür belimi. Derinleşir yaram, sevgin düşünmez. Ayvazoğlu sevgi dolu bir pınar. Bülbül ah ile gül dalına konar. Har vurup da harman savurmaz yanar. Derinleşir yaram, sevgin güvenmez. Derinleşir yaram, sevgin güvenmez. Şiir Yaşar Aydınlık. Seslendiren Sernil Destina.